Sizlerle birlikte köprü yapıyoruz. Hemen başlayalım. Köprü, köprü, köprü. Bam bam bam. Evet. Şimdi köprüde ilk önce bir ısınalım belimize. Şimdi şöyle bir topuklarımıza dokunalım. Ve <laughs> azıcık duralım. Evet. Şimdi köprüye düşüyoruz. Bir dakika geliyorum. Evet, geldik. Şimdi artık minder tabii siz alabilirsiniz. Şimdi köprüye düşerken şimdi şöyle köprüye düşerken azıcık bir belimizde esneklik olmalı. Mesela böyle. Evet. Evet. Destekçi babamız da bize minder verdi. Süper. Bunu buraya koyduk. Şimdi biz böyle düşeceğiz tabii ki. Böyle düşmeyiz yani. Olmadı. Tekrar. <laughs> Evet, işte idare eder. Evet. Bu arada kanalıma like atan ve abone olanların yani bu uçağı hediye edeceğim. Bu uçak çok güzel uçuyor böyle. Böyle pek diye uçmuyor yani. Uçak mesela böyle. Bak. Bakın. Şöyle. Ya duvara çarpıyor, neyse. Evet. Hemen koyalım. Şimdi köprüye öyle düşüyoruz. Şimdi Ay. Şimdi ne yapıyoruz tabii ki de? Bu arada köprü veya başka bir şeyleri yapmak istiyorsanız ısınmayı unutmayın. Yoksa kemiklerinize zarar görebilirsiniz, incilebilirsiniz. Isınmanız lazım. Koşu, kolları çevirme, başı çevirme, bel çevirme. Hepsini yapmanız gerekli. Yani böyle vücuttan böyle inmeniz lazım. Evet. Şimdi amutu göstereceğim ama video bu kadar. Öbür videoda. Bay bay. Bu videoyu saat tamı tamına 10'da atmayı düşünüyorum. 10 değil. Şimdi atacağım. Bay bay.